<laughs> Bitti sayılır Azman. Sıkı dur Azman. Şeytani zekamın dahiyane ürünü işte. Bu beni şirinlerin asla kayıtsız kalamayacağı bir şekle sokacak. <laughs> Aa, sepet için çok uygun bir yer. Evet öyle. Güzel. Biraz da bundan.
Aa, tıpkı bebek sesine benziyor. Ama bir bebek çayırda ne arar ki? Ah tanrım, çok ilginç bebek bu, evet. Ah, inanamıyorum. Bir bebek şirin. Ah Şirin aşkına sen nereden çıktın böyle? Aa, eminim kurt gibi de açsındır. Ah canım, merak etme tatlı şey. Seni evime götürüp leziz şirin çileğiyle besleyeceğim. Ha, millet ha! Bakın çayırda ne buldum.
Aa bakın, e, bebek şirin nereden gelmiş gözlüklü ha?
Bir bebek şirin.
Biliyor musun? Nereden gelmiş olabilir sence bu? Hı? He?
Şey, bebek şirin e, aslında bak e, bu çok aptalca bir soru, biliyor musun sen ha?
Sizce de o dünyanın en tatlı şeyi, öyle değil mi?
Tatlı mı? Bence hiç de tatlı değil.
Katılıyorum. Aslında dünyanın en çirkin şeyi bile denebilir buna.
O çirkin değil gözlüklü. O sadece şey, şey...
Evet, aslında o benim gibi biri değil ama yine de katılıyorum. O eşsiz bir şey.
Hı hı.
E şey, bence o çok şirince ve ben ona bir sürpriz hazırlayacağım.
Biri sürpriz mi dedi? <laughs> Ay.
Ben gidip şirin çileği reçeli getireceğim.
Bende de fazla battaniye var.
Ben de çiçek toplayayım.
Ben de.
Bebek şirinlerden nefret ediyorum. Ay, nefret ediyorum.
Gel şirin bebek, yemek vakti. Şimdi sana sıcacık şirin çileği şurubu vereceğim.
Şirin çileği şurubu mu? Be.
Merhaba bebek şirin. Bak sana ne yaptım. Çok şirince, öyle değil mi?
Hmm.
Bebek şirin beşikte, rüzgar estikçe de beşik sallanır. Ee, ağlama lütfen lütfen. Biraz daha yukarı kaldırayım mı? Ha? Kaldırayım mı? Tamam. Aa, oh, oh. Aa, dur, durduramıyorum.
Merhaba.
Aa, durmuyor ama.
Bebeğe pasta pişirdim. Ha, dikkat et.
Seni gidi aşağılık seni. Yani dıkıl dıkıl dıkıl.
Ne, şuna bak. Pastamı beğendi. <laughs>
Biliyor musun Somurtkan, Bebek Şirin'de bana çok tanıdık gelen bir şey var. Ama bir türlü çözemiyorum.
Bebecik.
Bana dokunma solucan. Yani dıkıl dıkıl ınga. Gıdık gıdık gıdık.
Ha?
Belki hatırlarım. Gidelim Somurtkan. Bebek Şirin'in uyuması gerek.
Aa, bebek ne içiyor? Ha, hayır. Oh, hayır. Aa, bu pislik de ne böyle? Eh, Of, zehir gibi kokuyor.
Aa, seni kuş beyinli. Yani dıkıl dıkıl ınga. Gulu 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 gulu.
Bebek Şirin, Bebek Şirin. Ay, hiçbir şey yok. <laughs> Yok Bebek Şirin, Şirin bebek, Bebek Şirin.
Hmm. Aha, acı veren gerçekler. <laughs> Yakında eski halime dönüp tekrar sevilmeyen kişi olacağım.
Ha, ne? Biri mi var orada? Orada ne oluyor? Ha, şuna bakın. Bu kadar karışıklığı kim yaptı? Ama ben dolabı kapamıştım. Ah, şimdi oldu işte.
Hah, başka bir şey düşünmeliyim. Ha, bu da ne? Aa, bir yabani kaktüs çiçeği. İşte bana çok kötü bir fikir verdi.
Günaydın Süslü. Ha, beni duymadın mı Süslü? Sana günaydın dedim ve bence karşılıksız bırakmak çok büyük saygısızlık olur, tamam mı? Ha Süslü?
Bir, iki, üç.
Güçlü! Süslü ve gözlüklüye ne olduğunu duydun mu? Onlar... Aa, ataşlaşmış.
Burada ne dolaplar dönüyor acaba?
Bilmiyorum ama başıma gelsin istemem.
Ama bu bana ilham verdi. Bir tür taşlaşmak. Rüzgarlı bir tepede duran... Belki de değişiklik yaparım. En iyisi tüymek.
Aa, Şirin baba, çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu Şirin'e?
Çok kötü şeyler oluyor. Şirinler taşlaştı.
Taşlaştı mı? Şirin aşkına. Peki ya bebek Şirin?
Bilmiyorum. Onu hiçbir yerde bulamadım. <laughs>
Gel, gidip onlara bir göz atalım. Ah zavallı Şirinler. Çabuk onları laboratuvara getir. Panzehir bulmalıyım. Aa, ulu Şirin, biri buraya girmiş. Hayır, kaktüs, kaktüs çiçeklerim. Evet ama bunu kim almış olabilir ki? Kim almış olabilir?
Taşlaşmış şirinlerden nefret ederim. Kaçan el arabalarından da nefret ederim.
Yine ne oldu?
Lanet olsun. Bu aptal ve iğrenç şirinlerin tümünü taşlaştırmak yıllarımı alabilir. Onları bir anda yok edecek bir yol bulmalıyım. Evet, buldum işte. Hepsini yok edeceğim. Yakında bu köyden geriye sadece mavi kirli kanlar kalacak. Saati yediye ayarlayayım bakayım. Hmm, güzel. Güneş bu iğrenç şirinler için son kez batacak.
Şirin bebek neredesin?
Ah, şu şalak yaratık.
Bebek!
Ha? Ne? Aa, bebek Şirin. Ne yapıyorsun?
Siz aptal küçük mavi yaratıkları gökyüzüne postalayacağım canım. <laughs>
Gargamel! İmdat! Beni buradan çıkarın!
Evet, evet bu işe yarar.
Şirin baba, bebek gitmiş. Aa, onu hiçbir yerde bulamadık. Tek bulduğum şey bu.
Tahmin ettiğim gibi. Bütün bunlar bebek Şirin'in işi.
Ama, ama o daha bir bebek.
O bebek değil, o Gargamel.
Ha?
E, o Gargamel mi?
Gargamel mi?
Bütün şirinlere panzehir verdik mi?
Evet, verdik Şirin Baba.
Hah, fazla uzun sürmeyecek. <laughs>
Duydun mu?
Ya bebek Gargamel'miş.
Ya.
Ya evet evet öyleymiş dedim.
Taşlaşmış yürekler. Tembel. Şirin Baba.
Ay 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 Şirin Baba, bebekte bomba var.
Bomba mı? Bebek Şirin'in bombası mı?
Aha. Ay sarnıçın orada.
İşte oldu. <laughs> Bir iki saniye daha ve sonra bum. Şirin mirin yok. <laughs> Üç, iki, bir ve sahne. Ne oldu bu lanet olası bombaya? Kötülük aşkına nerede benim bombam? Ops. Şirinlerden nefret ediyorum.
Güle güle Gargamel, güle güle.
Güle bay Gargamel, güle güle.
Hah, sonunda, sonunda evimdeyim. Hayır, hayır, dur, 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 uzak dur. Oh. Seni bunak kedi seni, benim canım Gargamel, tanımadın mı? İşte orada, özel formülüm. Ah. Neye bakıyorsun sen? Azman, aptal yaratık, nasıl saldırırsın bana? Ha, neyse boş ver. En azından o iğrenç şirinlere benzemiyorum artık. Neyse, ne kadar küçültücü. Şimdi kötü şans büyüsünü nereye koymuştum bakayım? Allah, bulamıyorum. Nerede? Halbuki buraya koyduğuma eminim. Yok. Yok işte.